Ben Uğur Kaya, iş analizi takım lideri olarak görev almaktayım. Evet hatırlıyorum. Dün gibi yani birkaç ay olmuş gibi hissediyorum. Hatta şöyle söyleyeyim, birkaç ay diyorum ama şu siteler yoktu. Daha yeni yapıldı ilk başladığımda. Dutluktu buralar arkadaşlar. Gayet <laughs> keyifliydi. Ee, çalışma saatlerinde en çok neydi? Soruyu tekrar alabilir miyiz?
En çok keyif aldığın an
<laughs> En çok keyif aldığım an çalıştığım anlardır arkadaşlar. Ayın elemanı olmak için de genellikle kafa dağıtmak için çalışıyorum. <laughs> Var evet. Her gün standart sabah toplantıların programıyla başlarım. Bizim Jira'daki tasklara bakarım özellikle. Sonrasında da daily'de neleri konuşacağız bir bunları toparlarız. Günlük daily'mizi yaparız. Standarttır bunlar yani rutinimiz bellidir. Sonra da tabii ki arkadaşlarımla sosyalleşirim. Ee, değişime açığız. Herkesin değişime açık olması, yenilikçi olması. Benim için de kişisel gelişim açısından çok iyi. O yüzden şirketteki çalışma ortamından gayet memnunum. Sürekli teknolojik olarak özellikle yeniliklere bakıyoruz ve şirketi nasıl teknolojik anlamda değiştirebiliriz bunlara bakıyoruz. Öyle. Bilgisayar. Kim koydu ya onu oraya? Yol ver dağlar. Ömrümün en uzun yolu. <laughs> Bu Ahmet Bey için geçerli olabilir bu arada. <laughs> Ben zaten bir süper kahramanım. Güçlerim var. İyiyim ben. <laughs> Ne diyeyim yani? Süpermen. Sorunlar bizi, biz sorunları çözüyoruz. <laughs> Önce biz çözüyoruz, sonra sorunlar çözülüyor. Keser misin bunları kardeşim? Oldu mu? <laughs> Yenilikçi ve değişen e, ne diyecektim unuttum. Keselim. <laughs> Memleketimi söylemedim ama bele yani. <laughs>